Edremit Belediyesi hava sıcaklığının arttığı bu günlerde sokak hayvanları için yaptığı çalışmaları arttırdı. Edremit Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü, hava sıcaklığının arttığı yaz aylarında sokak hayvanlarının mama ihtiyacının giderilmesinin yanı sıra susuzluk sorununa da çözüm üretiyor. Edremit genelindeki mevcut suluklara ilave olarak yüz elli suluğu kentin farklı noktalarına yerleştiren ekipler, sıcak havalarda can dostların en önemli ihtiyacını karşılamayı hedefliyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Sağlık İşleri Müdürlüğü'nden sorumlu Belediye Başkan Yardımcısı Metin Tunçer. Sağlık İşleri Müdürlüğü olarak sokaktaki canlarımız için yedi gün yirmi dört saat eksiksiz çalışıyoruz. Düzenli yaptığımız besleme, tedavi gibi çalışmaların yanı sıra çok sıcak geçen bu günlerde su sorununu çözmek için harekete geçtik. Sokak hayvanlarının yoğunlukla yaşadığı bölgeleri tespit ederek suluk sayımızı arttırdık, dedi. Tunçer vatandaşları da su sorununu çözmek için işbirliğine davet etti. Tunçer, vatandaşlarımız çalışmamıza destek olmak için kapılarının önüne de bir kap su koymaya davet ediyoruz, şeklinde konuştu.